Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yepyeni bir tarifle sizlerle birlikteyim. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün kıymalı eşkili köfte yapıyoruz. Bunun için kıyma etim vardı. Aşağı yukarı bir üç yüz üç yüz elli gram, iki su bardağı süt ekledim. Bir yumurta ekledim. Karabiber, kekik, kimyon ve tuz ekledim. Aşağı yukarı bir beş dakika kadar robotta çevirdim. Ve daha sonra kabıma alarak daha yoğrulmaya ihtiyaç olduğu için bir su bardağı azar azar ilave ederek yoğurdum. Ki şu an tek elle çekim yaptığım için bu şekilde yapıyorum. Daha sonra çekimi durdurup iki elimle yoğuracağım. Bir bardak suyun tamamını veriyoruz ki hala ihtiyaç duyulduğunda yarım bardağa kadar da verilebilir. Bir güzel yoğuruyoruz. Köftemiz kıvamını bulduğunda, sütümüz tamamen yumuşayıp kıvam aldığında artık küçük küçük köfteciklerimizi yapıyoruz elimize alarak. Önce bir evirip çeviriyoruz. Daha sonra küçük küçük köftecikler yapıyoruz. Sudan yardım alıyoruz. Elimizi ıslatıyoruz ki köftemiz daha güzel birbirini tutsun diye. Ve köftelerimizi hazırladık. Şimdi eşkili köftemizi yapmanın zamanı. Bunun için bir yemek kaşığı dolusu Vita yağım vardı. Dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz ki tereyağı da inanılmaz bir lezzet katıyor. Vita yağımı erittim. İçine orta boy küçük küçük doğranmış bir soğanımı ilave ettim. Pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Bir yemek kaşığı biber salçam vardı. Bunu da üstüne ilave ediyorum. Yağın içinde kavuruyorum. Tamamen erimesini sağlıyorum.
beş adet domatesim vardı. Robottan geçirdim. Sos haline getirdim. Onu da ilave ettim. Ve şimdi birlikte kavuruyorum. Domateslerim de kavruldu, pişti. Şimdi yarım yemek kaşığı toz biber ilave ettim. Tercihinize bağlı az ve çok tuz ilave ediyoruz. Domates sosumuzu salça soğanla birlikte iyicene pişiriyoruz ki daha lezzetli bir tat veriyor. Yarım çay kaşığı kimyon ilave ettim. Karıştırmaya devam ediyorum. Ve domates sosumuz hazır pişti. Şimdi su ilavesi yaptık ve kaynamaya bırakıyoruz. Suyumuz kaynadı ve şimdi bir kısım nohutumuz vardı haşlanmış. Onu da ilave ettik. Tekrar bir kaynamaya bırakıyoruz. Bir on beş dakika kadar piştikten sonra köftelerimizi de ilave edeceğiz. Ve suyumuz iyicene kaynadı. Şimdi köftelerimizi ilave ediyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Köfteleri ilave ettikten sonra bir on dakika pişirmeniz yeterlidir. Ve yemeğimiz hazır. İnanılmaz bir tatla, kesinlikle denemelisiniz. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Esma Hanım Yöresel Yemekler ve Tatlılar kanalına abone olmayı unutmayın. Desteğinize ihtiyacım var. Evinizden bereket, kalbinizden güzellik eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.